Bakar mısın? Bir sürü vagonlu bir trene bindik. Çok güzel. Geziyoruz bakın çocuklar. Asil bugün kocaman bir Thomas'a bindi. İzliyor musun, dışarıya bakıyor musun? Bütün AVM'yi böyle gezeceğiz biz çocuklar. Çünkü biraz Asil çok yoruldu. Değil mi oğlum? Hangi renk vagona bindik biz? Kırmızı vagona bindik. Önümüzde de sarı vagon var. Baba da geldi, anne de geldi. Hepimiz birlikte bindik. Önce vakvaklara mama yedirdik. Şimdi de Thomas'la geziyoruz. <laughs>
Etrafı da şöyle bir göstereyim buradan. Tren gidiyor.
Baba ne yapıyor? Babası düşersin diyor sana, düşersin. Babası düşersin. Sen etrafa baksana, bak şimdi vakvakların oradan geçiyoruz.
Asil bu ne kadar büyük bir Thomas'mış.
Şimdi vakvakların oradan geçiyoruz çocuklar. Bakın vagonlarına bir sürü. Bir sürü vagonlu bir tren. Bak vakvakların oradan geçiyoruz. Az önce bak mama yedirmiştik ya, hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun oğlum? Bir sürü mama verdik. Şimdi Thomas'la geziyoruz. Harika bir gün. Çok harika bir gün değil mi oğlum? <laughs> Sen etrafa bakmıyorsun hiç.
Kapıyı mı kapattık?
Evet, kapıyı da kapattık. Böyle bizi gezdiriyorlar şimdi. Çok güzel oturdun da oraya. Evet anneciğim. Oturdun. Dışarıyı izliyoruz. Thomas'la geziyoruz. Etrafa bakıyoruz. Neler görüyorsun etrafta Asil? Neler var etrafta?
Gidiyor.
Evet bak kardeş kardeş bebek arabasıyla geziyor.
Gidiyor.
<laughs> Evet, kardeşler bebek arabasıyla geziyor.
Dışarıyı da göster istersen annesi. Böyle de gösterebilirsin.
Evet. Bakın biz gidiyoruz. Hoşçakalın. Asil ne yapıyor peki?
Gidiyor abi.
Asil geziyor. <laughs>
Gidiyor abi.
Dönüyoruz. Bakın bakın bakın. Thomas, Thomas, Thomas bak. Çok güzel.
Bak abi.
Evet, durduk. İniyor muyuz? İnmek isteyen yolcular varmış. Onları burada indirdi abi. Makinist burada indirdi anneciğim. Ama biz inmiyoruz. Biz devam ediyoruz. Biz biraz daha gezmek istiyoruz. İnmiyoruz şimdi. Biraz daha gezeceğiz.
Çok güzel.
Evet biz biraz daha gezeceğiz.
Baba güzel.
Biz inmeyeceğiz. Evet biz biraz daha gezeceğiz.
Baba güzel.
Sonra eve gidelim mi? Gitmeyelim mi?
Baba güzel.
Gitmek istemiyorsun, tamam. Evet ilerliyoruz şimdi tekrar. Gidiyoruz. Bay bay yap sen de, bak abi sana bay bay yaptı. Görüşürüz. <laughs> Sen de bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Dikkatli dikkatli gidiyoruz. Böyle kocaman bir trenle gidiyoruz çocuklar. Koskocaman bir trenle gidiyoruz. Evet.
Asil bak, trenin ışıkları var. Akşam yakıyorlar galiba bunlar.
Aa evet. Akşam da gelip bineriz sonra. Başka bir günde akşam gelir bineriz biz de. Evet gelmek üzereyiz. Biraz sonra iniyoruz anneciğim biz. Aa bakar mısın, duydun mu? Önümüze çocuklar geçiyor galiba. Yolumuzdan çekil diyor makinist. Böyle basıyor, kornaya basıyor. Zili çalıyor böyle. Çekilin, tren geliyor diyor. Bak çocuklar da trenle geçtiğimizi izliyor, gördün mü? Sen geçtiğin herkese bay bay yapabilirsin. Onlar seni izliyorlar şu anda. Bak abilere bay bay yapabilirsin mesela. Bay bay. <laughs> Görmedi abi seni ama. Çocuklar biz şimdi inmek üzereyiz. O yüzden videomuzu kapatalım. Siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin. Asil sizi çok seviyor. Trenle gezmeyi çok sevdik. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs>